Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ben zıplıyorum.
Sen ne yapıyorsun Esila? Zıplıyor musun? İbrahim sen ne yapıyorsun?
Çok güzel dans ediyor.
Yusuf. Sen ne yapıyorsun?
Biz yapmalara geçmedik ama biliyoruz.
Aa, hadi size sorular soracağım. Oturun bakalım.
Çarpmayla ilgili.
Oturun Meryem. Size sorular soracağım. Kim doğru cevap verirse beş puan kazanıyor. Tamam mı?
elli kere yirmi.
Ben soru soracağım. Sen değil. Siz öğrencilersiniz çocuklar. O elindeki gırgırı bırakır mısın İbrahim Ali? Ee, sırayla gidiyorum, tamam mı? Bağırmak yok. Sırayı bozmak yok.
Kimden başlayalım?
Akıllı çocuk olmak var. Tamam mı?
Tamam.
Yusuf güzel otur. Sınıfta güzel oturulur. Burası bir sınıf. Öyle değil.
Sınıf değil ki.
Ama bir sınıf yaptık burayı. Tamam mı çocuklar? İbrahim Halil. beş kere beş.
yirmi beş.
beş puan. Alkış çocuklar. Yusuf. on kere on.
Bir.
yüz.
Beş.
Alkış.
Bu ne yani?
Esila. Sana bir soru soracağım.
Ne? İki.
İmanın şartı kaçtır?
Beş. Anne
Esila'ya da alkış çocuklar. Meryem. Sana bir soru soracağım.
Sonra.
Esma-ül Hüsna'yı söyler misin?
İmanı çaldım, altıdır altı. İmanı çaldım, altıdır altı. Baştasına inanma, öbürüne inanma. Hastasına inanma. Bu kadar.
Aferin, alkış Meryem'e de. Çok güzel söylediniz çocuklar.
Yanlış. Annesi.